Çevre Tanıma, Dil Kurslar'ı, Solingen'e Taşınma, Nûrumuz'un Gözümüz'ü aydınlattığı bir Süreç'le Sene kapanırken bir Valiz Dolusu Özel Eşyalarımız ve Qayseri İş Ortaklığımız'dan sonra ayrılırken aldığımız Naqit Marklar da önemli oranda erimişti. Umduğumuz, Milli Görüş'te bir Büro İşi ya da Üni Yıllarımız boyunca Burs alabilme gibi İhtimaller'in sonuç vermeyeceği anlaşıldı. Teşkilat, Kimlik Kaybı yaşatmadan yapılacak bir Yatırım'ı zayi edilmiş gibi görüyordu. Bugünlerde 2022 Türkiye'de Eski İsmiyle AKP içinde Varoluşu'nu sürdüren Osman Yapar, Yavuz Karahan Çelik, Qayseri Akıncılar'ın Eski Başkanı'nın ne istediği vardı ne de kullanabileceği bir Kredi'si. Tersine Qayseri ile kurabileceği İletişim'le Kimliğimiz haqqında Olumlu bir Rapor gelmeyeceği de Âşikâr'dı. Önce Okul'u bırakmak zorunda kaldık. Sonra Geçici bir Süre için Bünyemiz'in kaldırabileceği bir İş bulmakta zorlandık. Bir yıllık Deneyim İstikbal için bir cennet vaat etmiyor, merkezinde tenvir olan bir hayat umudu vermiyordu. Veterinerlik diplomamızın Almanya tarafından tam bir denkliği kabul edilmiyor, tamamlayıcı okumalar yapmamız isteniyordu. Bizimse bu sürede kendimizi finanse edebilme imkanımız yoktu. Ne Erbakan'a biat edebilirdik, ne Kaplancılar hatırına onları tekfir edebilirdik. Rabbimiz sınadı. Bu şartlar altında nasıl bir kulluk sergileyecektik? Hiçbir şart altında çizgimizden dönmeme konusunda Elazığ'da 8 yıl önce verdiğimiz sözün neresinde duracaktık, evli, baba, yurt dışında olan bir zorluk altında? Eyüp sınavı gibi kolaylıklar yerine üst üste zorluklar birbirini takip etti.